Kekstra taklidi yapan keklerimle sizleri buluşturuyorum. Görüntüsü istediğim gibi olmadı ama lezzeti istediğimden de fazla oldu. Geniş bir kabımızın içine yumurtalarımızı kıralım, çırpalım, şekerimizi ekleyelim, onu da çırpalım. Sütümüzü, yağımızı, unumuzu, kabartma tozumuzu da ekledikten sonra güzelce kıvam alana kadar çırpmaya devam. Mis gibi kıvam. Bu tariften on iki adet cupcake çıkıyor. Kaplarımıza tereyağımızı sürdükten sonra içini yarıya kadar dolduruyoruz. Üzümlü ve kakaolu da yaptım. Güzel oluyor, tavsiye ederim. yüz elli derecelik fırınımıza veriyoruz. Kürdanla kontrol ettim. İçi de pişmişti. Çıkardım, soğumaya bırakıyorum. Kreması için sütümüzü, şekerimizi, nişastamızı ve unumuzu bir tavaya alalım. Kısık ateşte çırpalım. İşte kıvam budur. Kaplarıma tereyağımı sürmediğim için işte böyle zorlanıyorum. Keklerim çıkmıyor, mahvoluyor. Evet, işte bunları o şekle vermek için çok uğraştım. Bir aşçı için zordur ama imkansız değildir. Aralarına kremamı sürüyorum, üzerlerini kapatıyorum. O sırada jölemi hazırlamaya başlıyorum. Tencereye limonatamı ekliyorum, unumu ve nişastamı da ekliyorum. İsterseniz biraz da şeker kullanabilirsiniz ekşimtırak sevmiyorsanız. Evet, jölem de hazır. Üzerlerine döküyorum. Mükemmel. Daha sonra dolaba koyuyorum, donmasını bekliyorum. Nereden nereye geldi keklerim? Afiyet olsun.